onuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi. Taşınan bu enerji bir yüzeye düşen gücün ölçüsü olup birimi genellikle desibel, D B, cinsinden ifade edilir. Tüm dalga türlerinde olduğu gibi ses dalgalarında da bu enerji genlik ile orantılı olarak artar ya da azalır. Bir dalganın genliği, bir parçacığın ortam üzerindeki hareketsiz konumundan, denge konumu, maksimum yer değiştirme miktarını ifade eder. Yüksek bir enerji dalgası, yüksek bir genlik ile karakterize edilir, düşük bir enerji dalgası, düşük bir genlik ile karakterize edilir. Örneğin bir savaş uçağı çok yakından geçtiğinde duyulan ses çok şiddetlidir. Başka bir deyişle genliği çok büyüktür. bir. Düşük genlik ve yüksek frekanstaki ses dalgası ile yüksek genlik ve düşük frekanstaki ses dalgasını duyduğunuz zaman hangisi kulağa zarar verebilir? Açıklayınız. Cevap, frekans, titreşen maddenin saniyede yaptığı titreşimin bir ölçüsüdür. Genlik ise enerji ile karakterize edilir. Kulağa bir enerjinin etkisi zarar verebileceği için sesin kulağa zarar verme durumu genlikle ilgilidir. Bu durumda genliği yüksek olan bir ses dalgası ancak kulağa zarar verebilir. İkinci sesin frekansı ve sesin genliği kavramları yerine hangi kavramlar kullanılabilir? Cevap, sesin frekansı yerine ses yüksekliği, sesin genliği yerine ses şiddeti kavramları kullanılabilir. Üçüncü özdeş iki cam şişeden birinin yarıya kadar diğerinin ise su ile tam dolu olduğunu, ayrı ayrı şişelerin ağız kısımlarına eşit miktar üflendiğini ve şişelere plastik bir çubukla vurulduğunu varsayınız. Su miktarı fazla olan şişeden plastik bir çubukla vurulduğunda kalın, üflendiğinde ise ince ses geldiğine göre bu durumu metinle ilişkilendirerek nasıl açıklarsınız? Cevap, bir şişeye cisimle vurulduğunda şişenin yapıldığı cam ve içindeki su molekülleri titreşir. Şişede bulunan su miktarı arttıkça madde miktarı da artacağından sesin birim zamandaki titreşim sayısı ve frekansı azalır. Bu sebeple su miktarı fazla olan şişeye plastik bir çubukla vurulduğunda kalın ses çıkar. Bir şişeye üflendiğinde ses oluşması şişe içindeki hava moleküllerinin titreşmesi sonucu gerçekleşir. Su miktarı fazla olan şişeden ince ses çıkması, üflenen hava moleküllerinin şişe içinde küçük bir alanda dolaşmasından kaynaklanır. Bu durum hava moleküllerinin titreşiminin artmasını ve su miktarı fazla olan şişeden çıkan sesin frekansının dolayısıyla ses yüksekliğinin daha büyük olmasını sağlar.
onuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.